İşte geliyor.
<laughs> Vuramadın.
Bir dahaki sefere görüşürüz.
Bir saniye arkadaşlar. Bir saniye. Rüzgar kuzey yönünden 3 kilometre hızında estiğine göre demek ki şöyle atmalıyım.
Hadi ama Zeynep, seni bekliyoruz.
Oldu işte.
Hazır mısın Ali?
Hazırım. Can alacağım.
Görüşürüz.
Az kalsın başarıyordum.
Artık bir dahaki sefere.
Aa, galiba Koca Çınar bizi çağırıyor.
Acele edelim, koşun.
Hoş geldiniz çocuklar.
Hoş bulduk Koca Çınar.
Hayırdır Ali, üzgün gibisin.
Yakar top oynarken az kalsın can alacaktım. Son anda topu elimden kaçırdım.
Üzülme bu kadar. Asıl önemli olan işi başardınız.
Ne yaptık ki Koca Çınar?
Gürgen ve Azmi'ye yine derslerini verdiniz.
<laughs> Haklısın Koca Çınar.
Senin yüzünden, hep senin yüzünden.
Ama patron.
Nasıl uçtular ama? Kesin akılları başlarına gelmiştir.
Hiç sanmıyorum.
Ben de. Yeni plan yapmaya başlamışlardır çoktan.
Birinci avludan girdik diyelim. Sonra ikinci avluya geçsek. Sonra da...
Geldim patron.
Evet. Nerede kaldın yine?
Hemen veriyorum çayınızı. Allah! Gitti.
Ay!
Çay da boşa gitti patron. Öyle değil mi?
Ne çayı Azmi? Yüzüm yandı benim. <laughs> Demek ki 2 saat içerisinde oradan çıkmalıyız.
Bu seferki hedefimiz neresi patron?
Hedefimiz Topkapı Sarayı. İndirme ayağını.
Neden orası peki?
Neden mi? Geçenlerde sınıfça oraya geziye gittik. Ne güzel yermiş burası Hasan.
İlk defa mı geliyorsun sen buraya?
7. sınıfta da gelmiştim bir kez.
Geçen sene yani.
Hayır, 35 sene önce. Ben 35 senedir 8. sınıfta kalıyorum ya Hasan.
Ha, evet hatırladım.
Amanın. Bu muhteşem şey de ne böyle?
O mu? 3. Mustafa'nın zırhı. Çok güzel değil mi?
Hem de nasıl? Bu zırhı giyen muhtemelen inanılmaz güçlere sahip oluyordur. Onu kesinlikle ele geçirmeliyim.
Demek öyle patron.
Eğer o zırhı ele geçirirsem bu dünyada her şeye sahip olabilirim. Dolayısıyla tarihe çok büyük bir darbe vurup tarih dersini de ortadan kaldırabilirim. Sonra da 8. sınıfı geçip astronot olmamın önünde hiçbir engel kalmaz.
Şimdi patron, ben tam olarak anlamadım. Ne olunca ne oluyordu? Tekrarlar mısın?
Tekrarlamam. Hadi harekete geçiyoruz. Bir kere de söylediğimi anlasan ne olur ki? Yürüsene Azmi.
<laughs>
Hiç bıkmayacak mı koca Çınar?
Kim? Gürgen mi? <laughs> Hiç sanmıyorum. Bakın, demedim mi size? Köklerimden tehlike sinyali alıyorum. Tahmin ettiğim gibi. Yine Gürgen.
Nerede? Nerede? Hadi hemen gidelim.
Evet Çınar, nerede olduğunu belirleyebildin mi?
Ne? Olamaz. Gürgen Topkapı Sarayı'na saldırıyor.
Ne? Topkapı Sarayı mı?
Acele edin çocuklar.
Hemen gidiyoruz.
Durun. Acil bir durum olursa tabletinden polisi arayabilirsin.
Tamam.
Dikkatli olun çocuklar.
Daha birinci avludayız. Tamam, şimdi ikinciye geçelim.
Ne güzel bir yer öyle değil mi patron?
Güzel ama birkaç saat sonra hiçbir anlamı kalmayacak.
Yapmasak mı patron? Bir sürü padişah burada koca imparatorluğu yönetmiş. Atalarımız sonuçta.
Güzel konuştun aslında. Az kalsın vazgeçecektim. Ama şimdi işimize bakalım. Gel hadi şuradan.
Patron, plana göre 3. Mustafa'nın zırhı şurada gözüküyor.
Hazır gelmişken her şeyi çalalım. Takip et beni.
<laughs>